Evet, Bold Medya'dan herkese iyi akşamlar. Çok heyecanlı bir akşamdayız. Avusturya'yı 2-1 mağlup eden millilerimiz çeyrek finalde. Biz de Leipzig'e, Necati Kola'ya dönüyoruz hemen. Evet Necati Kola, söz sende. Bize oranın atmosferini anlatır mısın hemen?
Evet, aslında zorlanıyorum ama maçı anlatayım istersen. Şu anda Leipzig'teyiz. Türkiye çeyrek finalde Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye çeyrek finalde artık Leipzig'ten Berlin'e doğru yola çıkmaya başladı. Takımımız, taraftarlar cumartesi günü Türkiye takımı Berlin'de olacak. Berlin'de Türklerin yoğun yaşadığı bir bölge. Ve taraftarlar şimdiden Berlin yıkılacak diyorlar. Daha önce Berlin duvarı yıkılmıştı. Cumartesi günü de Berlin yıkılacak. Evet, şu anda müthiş bir coşku var. Zorlu Avusturya turnuvanın sürpriz takımlarından birisiydi. D grubunda Fransa'nın, Hollanda'nın bulunduğu gruptan birinci çıkmıştı. Ve şampiyon öncesinde hazırlık maçında bizi 6-1 yenmişlerdi. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde Avusturya gerçekten en zor rakipti bizim için. Ve zoru başardı Türkiye, zoru başardı milli takım ve sahadan 2-1 galip ayrılmasını başardı, ayrılmasını bildi. Ve goller de sürpriz bir şekilde defans oyuncumuzdan Merih Demiral'dan geldi. Merih Demiral Avrupa Şampiyonası'nda ilk kez forma giyiyordu. Samet Akaydın'ın sakatlığında Abdülkerim'in yanında Merih Demiral oynayacaktı. Ve Merih Demiral gerçekten çok hem defansta hem ofansta çok güzel bir oyun ortaya koydu. Ve maçı onun golleriyle 2-0 kazandık. Gerçekten şu anda Türk taraftarlar stadyumu boşaltmadı. Sanki maç öncesi gibi coşkulu bir şekilde tezahürat yapıyorlar. Ben isterseniz biraz onlara çevireyim kamerayı.
Evet, o heyecanı bizimle paylaşman güzel olacak. Futbolcularımız da şu an sahanın ortasında sevinç gösterisi yapıyorlar. Herkeste büyük bir coşku, büyük bir gurur var bu akşam.
Evet, gerçekten çok güzel bir atmosfer.
Çünkü
Evet, milli takımı tribünlere çağırdılar.
Şimdi Bold Medya izleyicileriyle canlı canlı bu görüntüleri paylaşıyorsun.
Alkışladılar.
Bu görüntüleri, bu coşkuyu paylaşmaya devam et. Bir yandan da konuşalım. Bence maçın oyuncusu Merih Demiral. Çünkü iki gol attı. Çok iyi de savunma yaptı. Ayrıca diğer oyuncularımız da her ne kadar son 20 dakika ölüp ölüp dirilsek de adım atmakta zorlansalar da çok iyi bir oyun ortaya koydular. Avusturya dediğim gibi çok diri bir takım, çok güçlü bir takım. Şu anda hala stat dop dolu Necati Kola. Hala Türk bayrakları, ay yıldızlı bayrağımız da dalgalanıyor. Tribünleri bize gösteriyorsun. Bold izleyicileriyle bunu paylaşıyorsun. Çok güzel görüntüler bunlar.
Tribünler hala tıklım tıklım diyelim maçtan sonra. Kimse gitmiyor. Herkes şu an başarıyı kutluyor. Çeyrek finali gerçekten Türkiye şampiyonun ikinci sahibiydi. Ve bunun hakkını da veriyor Türk taraftarlar. Leipzig biliyorsunuz eski Doğu Almanya şehri. Burada fazla Türk yok. Sabah saatlerinde şehir sakindi. Kimsecikler yoktu. Erken saatlerde Leipzig meydanlarındayım, sokaklarındaydım. Kimsecikler yoktu. Ama saat 12'den sonra herkes diğer ülkelerden, komşu ülkelerden, komşu şehirlerden, trenlerle, Leipzig'e gelmeye başladı. Ve bir anda Leipzig beyaza büründü. Genelde burada yaşayanlar şehrin durağan bir şehir olduğunu, sakin bir şehir olduğunu söylüyorlar. Ve öğleden sonra Leipzig gerçekten de kırmızı beyaza büründü. Tabii burada Avusturya'nın da bayrağı kırmızı beyaz. Onlar da vardı. Ama Türkler tabii ki çoğunluktaydı. Stadyumda da yine dörtte üçünü Türkler doldurdu. Dörtte birinde Avusturyalılar vardı. Onların hakkını yemeyelim. Onlar da takımlarını çok iyi desteklediler. Benim oturduğum sol tarafta Avusturyalılar bana daha yakındı. Onlar da takımlarına destek verdiler. Sürekli tezahürat yaptılar, şarkılar söylediler. Ama yani bizim taraftarlarımız da müthişti. Onlar da hiç susmadılar. Maç boyunca top Avusturya'dayken ıslıkladılar. Top bizdeyken sürekli tezahürat yaptılar. Takımlarımıza destek verdiler. Ve hep birlikte hem takımımızla hem taraftarlarla buradan galip ayrılmayı başardık. Ve Türkiye artık çeyrek finalde 2008'den sonra, Euro 2008'den sonra, gerçi daha önce de Euro 2000'de de o zaman 16 takımdayken o zaman da çeyrek final çıkmıştık. Gruptan çıktığımız için direkt çeyrek final oynamıştık. Ama burada 24 takım var. Önce gruptan çıktık. O tabii kolay olmadı. Ve çıkmayı başardık.
Ve ikinci turdaki rakibimiz de turnuvanın en güçlü rakiplerinden birisiydi, Avusturya. Dediğimiz gibi başta da Avusturya'yı da yenmeyi başardık. Rövanşı da almış oldu. Hazırlık maçında 6-1 yenmişlerdi. Montella her ne kadar yani biz rövanş peşinde değiliz, İntikam da oyuncularımız bunu dile getirmişti basın toplantılarında. Elbette bunun rövanşını alacağız, intikamını alacağız diyorlardı. Ve bunu da başarmış oldular. Gerçekten şu anda herkes çok mutlu. Sadece Leipzig'teki taraftarlar değil, Almanya'daki, Avrupa'daki, dünyanın birçok yerindeki ve Türkiye'deki herkes şu anda çok mutlu. Gerçekten milli takımımızı kutluyoruz ve başarılar diliyoruz. Bundan sonra Hollanda daha önce yendiğimiz bir takımdı. Havamızı bulduğumuz takdirde yenebildiğimiz bir takım. Avusturya'ya geçtiğimiz takdirde bir yarı final, final neden olmasın gibi bir düşünce var. İnşallah Berlin'de cumartesi akşamı Hollanda'yı da geçip yarı finale doğru yola çıkmış oluruz. Yarı final Dortmund'da. Türk milli takımı iki maçını Dortmund'da oynamıştı biliyorsunuz. Gürcistan ve Portekiz maçlarını.
Evet.
O saha artık kendi sahası gibi oldu. Dortmund bölgesinde de Türkler yoğunlukta. Yine Dortmund stadyumu tıklım tıklım olacaktır. Eğer inşallah tabii yarı finale kalırsak. Önce Berlin'de, Berlin Olimpiyat Stadı biliyorsunuz. Kasım ayında Almanya'yı orada 3-2 mağlup etmiştik. Millilerimiz o stadyumu seviyorlar, stadyuma alışıklar ve Almanya gibi güçlü bir rakibi orada 3-2 yenmişlerdi. Ferdi'nin, Kenan Yıldız'ın harika golleri vardı ve son golde Yusuf Sarı penaltıları atmıştı. Tekrar Berlin Olimpiyat Stadyumu'ndan bir zaferle ayrılabiliriz. Millilerimiz, taraftarlarımız çok keyifli.
Neden olmasın Necati Kola? Şu anda sesim geliyor mu sana? Şu anda sesimi alabiliyor musun?
Şu anda geliyor Hasan.
Tabii.
Evet, stat biraz boşaldı, ben seni duyabiliyorum şu an.
Çok güzel. Evet. Şimdi son 8 takım arasına girdik sonuçta. Bu çok büyük bir başarı. Neden olmasın Hollanda'yı da yenip son 4 takım arasına, daha sonra da anlattığın gibi Dortmund'da yarı finalde çıkacak rakibimizi de yenip neden bir final olmasın? 2008'de yapamadığımızı belki 2024 Avrupa Şampiyonası'nda yaparız. Biraz maçın taktiksel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Çünkü Hakan Çalhanoğlu olmadan uzun süre sonra ilk defa milli takım maça çıktı ve onsuz bir taktikle oynadık. Bana göre Orkun Kökçü, Hakan Çalhanoğlu'nun pozisyonunda oynayan Orkun Kökçü milli takımdaki en iyi performansını gösterdi bugün. Hem hücumda hem de defansif olarak.
Diğer yanındaki İsmail de öyle. Sonra giren Salih de öyle. Dolayısıyla demek ki bizim kadro derinliğimiz ve kadro zenginliğimiz sakat oyunculara, kart cezalı oyunculara rağmen çok ciddi derinliğe sahip olan bir takımız. Farklı takımlara karşı farklı taktikler ortaya koyabilecek bir takımız. Öyle gözüküyor. Dolayısıyla bahsettiğin turnuvanın en diri, en kompakt kulüp takımı gibi birbirini tanıyan oyunculardan kurulu olan Avusturya'yı yenmek çok büyük bir başarı. Hollanda karşısında da Hollanda'ya göre bir taktikle çıkarsak oradan da neden bir galibiyet almayalım ve yarı final biletini almayalım diyorum. Sözü sana bırakmak istiyorum tekrar. Tribünlerdeki sesler hala, coşku hala bize geliyor. Sendeyiz Necati Kola.
Evet, Montella'yı zaman zaman eleştirdik. Herkes eleştirdi. Her maça farklı 11 ile çıkıyor diye. Bu maç özelinde Montella'nın doğru bir kadroyla söyleyebiliriz. Orta sahayı güçlü tuttu ve Barış Alper Yılmaz'la kontrataklarla tehlikeli olmaya çalıştık. Kenan'la sol taraftan ve bunu da zaman zaman başardık. Tabii Avusturya'dan bahsettik, çok güçlü bir rakip diye. Avusturya 90 dakika boyunca aslında bizi tehdit etti. Her atağında yüreğimiz ağzımıza geldi diyebiliriz. Gerçekten tehlikeli oyuncuları vardı. Ve bunu da zaman zaman gösterdiler ve birkaç kez de gole çok yaklaştılar. Direğin dibinden top out'a çıktı. Yani daha önce de gol bulabilirdi. 2-0'dan sonra gol buldular. Ondan sonra daha da baskın oynadılar 2-2'yi yakalamak için. Biz de kontrada buna cevap vermeye çalıştık. Hatta bir keresinde Kerem Aktürkoğlu ve Barış Alper Yılmaz'ın bir kontrası vardı. Son anda kaleci çıkarak aldı. Biz de son dakikalarda birkaç kez tehlikeli olduk. Ama Avusturya'da yüreğimizi ağzımıza getirdi. Neyse ki 90 dakika 2-1'lik üstünlüğümüzle sona erdi. Buradan da Montella'yı tabii ki kazandı. Buradan da tebrik edelim. Daha önceki maçlarda da eleştirmiştik. Burada da tebrik ediyoruz Montella'yı Hasan.
Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü Portekiz maçında 3-0'lık bir mağlubiyet aldık ama orada Samet'in geri pasıyla gelen gol bizim bana göre moralimizi düşürmüştü. Ki o Portekiz dün akşam Slovenya'ya karşı ölüp ölüp dirildi. Hepimiz izledik o maçı.
penaltılarla geçebildi. Biz ki turnuvanın en formdaki Avusturya milli takımını 2-1 gibi bir skorla uzatmaya gitmeden mağlup etmeyi başardık. İngiltere uzatmalara götürdü, çeyrek final biletini alabildi. Favori olarak bahsediyoruz İngiltere'den. Portekiz de öyle ama biz Avusturya'ya karşı 90 dakikada çeyrek final biletini almayı başardık. Bu da çok büyük bir başarı olsa gerek.
Evet, yani turnuva gerçekten tüm takımlar için zorlu geçiyor. Artık kolay rakip yok. İşte İngiltere işte uzatmalarda Slovenya'ya geçebildi. Hatta 90 artı 5. dakikada Bellingham o rövaşata yapmasa, gol atmasa 30 saniye sonra hakem son düdüğü çalacak ve İngiltere evine dönecekti. Futbol gerçekten çok ilginç bir oyun. O golle maçı uzatmaya götürdüler. Uzatmanın ilk dakikasında da Harry Kane'le 2-1 öne geçip çeyrek finale yükseldiler. Aynı şekilde Fransa toplam 3 gol atmış, pardon 4 gol atmış. İkisi rakip kendi kalesine atmış. Biri penaltıdan attılar. Fransa'nın bile normal attığı gol sayısı 1 bu turnuvada.
Evet.
Evet, bu İspanya var burada.
Şu an itibariyle Türk milli takımı, şu anki oyunlar itibariyle Türk milli takımı çok ön plana çıkan bir takım haline geldi. Özellikle bu Avusturya galibiyetinden sonra. Çünkü Avusturya'yı favori olarak gösteriyordu bütün spor otoriteleri. Biz Portekiz mağlubiyetinden sonra çok hızlı toparlandık Türk milli takımı olarak. Ben Arda Güler'den de bahsetmek istiyorum. İki asisti de Arda Güler yaptı. Merih Demiral'la bunu çalışmışlar mı antrenmanda? Böyle bir hava sezdim ben Necati Kola.
Tabii ki Merih Demiral daha önceki Konya'da oynadığımız bir Fransa maçı vardı. Orada da benzer bir gol atmıştı. Tabii bu çalışıldığı gayet net. Aynı oyuncu asist yapıyor ve aynı oyuncu gol atıyor. Ve bu biraz da Avusturya'yı şaşırttı diyebiliriz. Belki Avusturya farklı bir şeyi bekliyordu. Ama defanstan çıkan Merih Demiral iki pozisyonda ağları sarsmayı başardı. Ve bu pozisyonun dediğimiz gibi çalışıldığı gayet açık. Buradan da milli takımımızı Montella'yı bir kez daha tebrik edelim. Gerçekten zor bir maçı kolay bir şekilde zaman zaman zor 2-0 yakaladık.
Evet.
Yani Avusturya karşısında 2-0 yakalamak gerçekten çok zordu. Bunu yakaladık. Ondan sonra da zaten istediğimizi almayı başardık sahadan.
Necati Kola, savunma yapmak da futbolun çok önemli bir parçasıdır. Bizim en büyük eleştirdiğimiz noktalardan birisi savunmamızdı. Ama bugün bir Türk duvarı ördüğümüzü gördüm ben orada. Zaman zaman pozisyon versek de arkaya kaçsa da Avusturyalı oyuncular ciddi bir direniş gösterdiklerini gördük maçın son bölümünde. Bu o yönümüzü de geliştirmeye başlamış Montella. İtalyan ekolünden geldiği için zaten onu yapmasını bekliyorduk. Bu da önemli bir avantaj turnuvanın ilerleyen maçlarında. Mert Günok'a da parantez açmak istiyorum. Çok ciddi karşı karşıya bir pozisyon çıkardı biliyorsun. O da çok önemli bir pozisyondu. Mert de formda gözüküyor. Sen çıplak gözle izliyorsun. Nasıl Mert?
Evet, Mert gerçekten alkışı hak ediyor. 90 artı 4. dakikaydı sanırım. O kafa vuruşunda çok Taffarel'in bir kurtarışı vardı biliyorsunuz. 2000 yılında kazanan UEFA Kupası'nda Arsenal'a karşı.
Evet.
Ben hemen onu hatırladım. Gerçekten müthiş bir kurtarıştı. Yani uzatma dakikalarında durum 2-2 olacaktı. O topu çıkarmasa. Gerçekten müthiş bir refleksle 2-1'lik skoru korumamızı sağladı. Daha önceki maçta da Gürcistan maçında yediği hatalı golü eleştirmiştik. Ama bu kurtarışında sonuna kadar alkışlıyoruz. Gerçekten Merih'le Mert maça damga vurdu diyebiliriz. Tabii ki defansımız da çok iyiydi. Bunda en önemli etkenlerden birisi de orta sahamızın güçlü olmasıydı. Yani bloklar arasında fazla boşluk vermedik. Takım savunmasını iyi yaptık.
Evet.
Hatta hücum oyuncularımız bile zaman zaman savunma yapmaya çalıştılar. İleride basmaya çalıştılar. Defansa gelip top çıkardılar. Arkadaşlarına yardım ettiler. Burada tabii ki defansımızı kutluyoruz. Ama takım olarak da iyi bir yardımlaşma, iyi bir savunma örneği gösterdik. Ve 2-1 galip ayrılmayı başardık. Ve çeyrek finaldeyiz. Berlin biletini almayı başardık Hasan.
Şimdi Türkiye'de son günlerde yaşanan olaylar dolayısıyla insanlarımız üzülüyor. Bu ay yıldızlı bayrağa gönül veren insanlar kırgınlıklar yaşıyor şüphesiz. Son dönemde yaşananlarla ilgili ama bu çeyrek final biletini almamız, bu coşku biraz olsun bu üzüntüyü kapatmıştır diye düşünüyorum. Çünkü Suriyeliler, Suriye tarafında yaşananlar maalesef üzücü olaylar yaşanıyor şu anda Türkiye'de. Bugün bu coşku biraz olsun bunu bizim milletimize unuttursun istiyoruz ve herkesten sağduyu bekliyoruz. Buradan bu sağduyu çağrımızı da yapmış olalım.
Suriyeli sığınmacılara da yönelik yapılan bu eylemlerin de, bu girişimlerin de artık son bulmasını istiyoruz ki biz birlikte coşkuyla futbolu, sporu yaşamaya devam edelim. Sen de şimdi stadın içerisindesin. Nasıl? Boşaldı mı stat sonunda?
Evet, şu anda evet, stat tamamen boşaldı diyebiliriz. Şu anda sadece güvenlik görevlileri var, temizlik görevlileri var. Onun haricinde bazı gazeteciler var medya tribününde. Şu şekilde burada görevlerini yapmaya çalışıyorlar.
Eğer Berlin'de cumartesi günü Hollanda'yı yenersek herhalde stat'tan hiç çıkamayacaksın. Öyle gözüküyor. Daha önceki maçlarda hiç bu kadar kalmamıştın stadın içinde. Taraftar da kalmamıştı. Yarı final biletini alırsak stat'tan hiç çıkamayacaksın gözüküyor.
Evet, maçtan önce taraftarlarla röportaj yaparken onlar öyle söylüyorlardı. Eğer işte çeyrek finale kalırsak çeyrek final maçı Berlin'de ve Berlin'de çok Türk var ve Berlin yıkılır diyorlardı. Yani o maçı da ben Berlin'de hiç maç izlemedim. İlk defa izleyeceğim. Ve o atmosferi de çok merak ediyorum. Oradan da çok renkli görüntüler ortaya çıkacaktır. Ve inşallah yine bugün olduğu gibi zaferle ayrılırız. Ve oradan da Dortmund'a doğru yola çıkarız.
Bugün yaptığın röportajların bir tanesinde minik bir taraftarımız maçın skorunu bildi. 2-1 yeneceğiz dedi. Senin röportajlarından bir tanesinde ve 2-1 bitti maç.
Evet, sadece o minik kız değil, birçok kişiyle röportaj yaptım. Ve herkes sanki söz birliği etmişçesine herkes 2-1'lik skoru söyledi. 2-1 kazanacağız diye. Avusturyalılara da sordum. Avusturyalı taraftarlarla da görüştük. Onlar da 2-1 diyen oldu, 3-1 diyen oldu. İşte 3-0 kazanacağız diyenler oldu Avusturyalılar. Tabii ki Türklerin dediği oldu diyelim. Türklerin tahminleri tuttu. Evet,
Ya artık Bold izleyicisi için geleneksel hale gelen yine maç sonu sonrası Leipzig'de maç öncesi hazırladığın röportajlar, özel görüntüler ve maç önü, maç sonu görüntülerle yarın yine izleyicilerini önüne enfes görüntüler sunacaksındır diye düşünüyorum.
milletçe
Bugün onları hazırladın. Yarın montajlayıp tekrar yayına vereceğiz onları. Artık geleneksel hale geldi bu Bold izleyicisi için.
Evet, yani gerçekten çok güzel röportajlar var, görüntüler var. İşte stadyumda, pardon, şehir merkezinde toplandı taraftarlar, artık gelenek oldu. Şehir merkezinde toplanıp toplu bir şekilde stada gidiyor taraftarlar. Bugün de Leipzig'te o şekilde güzel görüntüler vardı. Yol boyunca çok güzel tezahüratlar, meşaleler yakıldı, marşlar söylendi, bayraklar sallandı ve güzergahtaki tüm Almanlar pencerelere, balkonlara çıkıp taraftarlarımızı izledi. Onlara eşlik ettiler. Bunun önünde davul zurna eşliğinde halay çekiliyordu. Alman kadınlar da eşlik ettiler, katıldılar halaya. Çok renkli görüntüler vardı. Hepsini yarın izleyicilerimiz YouTube kanalımızdan izleyebilirler. Onlara mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum ben Hasan.
Ben de merakla bekliyorum açıkçası. Çünkü sadece sen bir spor yayını yapmıyorsun. Ayrıca sanki bir gezi yayını yapıyorsun. Çünkü Dortmund'un güzelliklerini, Hamburg'un güzelliklerini, şimdi de Leipzig'in güzelliklerini paylaşıyorsun. Maç öncesi o coşkuyla beraber, maç sonrası yaşananlarla beraber biz de bekliyoruz. Necati Kola, ağzınıza sağlık demek istiyorum. Yayını kapatmak istiyorum ama öncesinde söylemek istediğin, eklemek istediklerin varsa alalım lütfen.
Evet, biz de izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bizi izliyorlar, destek veriyorlar. Beğenilerini, paylaşımlarını eksik etmesinler. Yorumlarını da bekliyoruz. Maçla ilgili yorumlarını ve milli takımımız bundan sonra ne yapabilir? Tahminleri varsa skor tahminleri Hollanda maçıyla ilgili onlar da YouTube kanalımıza yazabilirler. Her türlü desteklerini bekliyoruz. Biz yine stadyumda olacağız ve canlı bağlantılarla o maçı da en güzel şekilde aktarmaya çalışacağız. Buradan kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Ve Leipzig'ten hayırlı geceler, iyi geceler diliyorum.
Evet, Leipzig'ten Ay Yıldız Coşkun'un merkezinden Necati Kola bizimle paylaştı. Türkiye Avusturya'yı, turnuvanın favori takımı Avusturya'yı 2-1 yenerek çeyrek final biletini aldı. Şimdi rakip Hollanda. Hollanda ile cumartesi günü, 6 Temmuz cumartesi günü Berlin Olimpiyat Stadı'nda karşı karşıya gelecek bizim çocuklar. Umarım Hollanda'yı da yenip yarı final biletini alırız. Yarı finalden sonra da finale çıkarız. Neden olmasın? Herkese teşekkürler ediyoruz ve herkese iyi akşamlar diliyoruz.